Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i bir takım sebeplerden bugüne kadar, bu yaşımıza kadar öğrenmemiş olabiliriz. Hemen çekelim besmeleyi, başlayalım inşallah. Kur'an-ı Kerim'i öğrenimi oldukça kolaydır. Okuduğumuzda göreceksiniz. Kur'an-ı Kerim 30 cüz, bir cüz 10 yaprak, her cüz 20 sayfedir. Her cüzde 3 tane hizip var. Toplam 90 hizip yapar Kur'an-ı Kerim'de. Kur'an-ı Kerim 302 yaprak, 604 sayfedir. Bugünkü uygulama yapmamız üstün, esre, ötre. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğümüz bu işaret, bir harfin üzerindeki bu işaret çizgi üstün denir. Harfin üzerinde olur. A, altta olan esre, lem'in altında geldi li, mimin, mim harfin üzerinde üstün var. A, li, me, ra, hi, me. B harfi, önemli olan harfleri tanımak. Harfleri tanıdın mı gerisi kolay. B, bu da ötre, bir harfin üzerinde olur. Yani Ü sesi verir. B, L, M, K, Li, M, F, H, Mü, C, Z, L. Gayn üstünü var. G, Di, Ru, V, Sü, Bi, H, Si, Bü, V, Zi, Ru.
Ş, Ri, Kü, Sa, Ba, B, Ru, G, Di, B. Ne kadar kolay, ne kadar kolay. Z, Hi, Ru, V, Ri, M. Asıl olan okuduğumuz dersimizi çok tekrar yapmak, üstüne eğilerek fazlaca okumak. E, S, Ru, G, Li, B, R, G, B, M, Li, K, M, C, D, G, Li, M, V, Ri, Mü, E, Fi, Mü, C, Zi, Ru, N, İ, Mu şeklinde okuyalım. Allahu Teala'dan yardım isteyelim. Göreceksiniz, kısa sürede Kur'an-ı Kerim'i böyle okuyacaksınız tatlı tatlı. Rabbim Kur'an-ı Kerim okuyan kardeşlerimize Kur'an-ı Kerim okumayı nasip eylesin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.